Soğuk Savaş sona erdi. Berlin Duvarı yıkıldı. Sovyetler Birliği çöktü. Ama oyun dünyasında hala yaşamaya devam ediyor. Gaz maskeli askerler, kızıl yıldızlı tanklar, nükleer tehditler ve diktatörlük rejimleri. İşte Sovyetler Birliği bize böyle anlatılıyor. Hatta çoğu zaman Rusya da bu karanlık tabloya dahil ediliyor. Mesela oyun tarihinin en dehşet verici görevini hatırlayın. No Russian. COD serisinin en kötücül karakterlerinden biri olan Vladimir Makarov aşırı milliyetçi Rus bir militan olarak resmedilir. Makarov öylesine tehlikelidir ki kendi ülkesinin başkenti olan Moskova'daki havalimanında sivilleri acımasızca öldürmeye başlar. Amacı bu saldırıyı ABD yapmış gibi göstererek Amerika ve Rusya arasında savaş çıkartmaktır. Etkileyici bir sahne mi? Belki. Cesur bir anlatım mı? O da olabilir. Ama eğer tüm COD serisine bakarsanız benzer bir temanın tekrar tekrar işlendiğini görürsünüz. Kötü Sovyetler, kahraman Amerika. Black Ops'ta Sovyet bilim insanları Nova 6 gibi biyolojik silahlar üreterek tüm dünyayı kontrol etmeye çalışırken gösterilir. Cold War'da Perseus adında bir Sovyet ajanı Amerika'daki nükleer başlıkları kontrol altına alarak bütün Amerika'yı yok etme planları yapar. Elbette bunların hiçbiri gerçek değil. Ama bu ve benzeri birçok hikaye Sovyetleri tüm insanlığın ortak düşmanı gibi sunmaya hizmet ederler. Makarov, Dragovich ve Kravchenko gibi karakterler duygusuz, zalim ve sadisttir. Hiçbiri kendi halkı ya da ailesiyle ilgili duygusal bir motivasyona sahip değillerdir. Sadece yıkım ve kaos peşindedirler. Buna karşın Amerikan karakterler, örneğin Alex Mason ya da Kaptan Price, fedakar, insani ve kurtarıcı olarak gösterilir. Ama ne yazık ki bu durum sadece COD oyunlarıyla sınırlı değil. Atomic Heart'ta başlarda görkemli bir şekilde karşımıza çıkan Sovyetler Birliği, geliştirdikleri yapay zeka teknolojileriyle ve robotlarla tüm dünyayı ele geçirmeye çalışan bir devletmiş gibi gösterilir. Metro Exodus'te Lenin heykelini yıktığınızda size Decommunization başarımını verirler. Ne zaman post-apokaliptik dediğimiz kıyamet sonrası dünyaya sahip bir oyun çıksa Sovyetler bu felaketin sebebi olarak başrolde yer alır. Peki ama neden? Neden oyun dünyası Sovyetleri hep tehdit olarak kodluyor? 26 milyon Sovyet vatandaşının hayatını kaybettiği 2. Dünya Savaşı'nda faşizmi durdurarak tüm dünyayı büyük bir felaketten kurtaran Sovyetler Birliği neden düşman ilan ediliyor? İşte bu sorunun cevabı sadece oyunlarda değil, tarihin kendisinde yatıyor. Şimdilerde kimseler bundan bahsetmiyor ama bir zamanlar Sovyetler Birliği'ni düşman olarak görmezdik. Hatta onlarla sıkı bir dostluğumuz vardı. Bir düşünün, 1920'lerde bütün bir Anadolu işgalci güçlerin tehdidi altında varoluş savaşı veriyor. Ne top var, ne tüfek var, ne de para var. İşte tam bu noktada doğudan bir el uzanıyor. Sovyetler Birliği. Mustafa Kemal'in liderliğindeki direnişe altın gönderiyor, silah gönderiyor, cephane gönderiyor.
Yani Türkiye'nin bağımsızlığını kazanmasında fiilen rol oynuyorlar. Peki ya sonrası? Nazilli'de basma fabrikası, Kayseri'de uçak fabrikası, İzmit'te kağıt fabrikası. Hepsi Sovyet mühendisliğiyle yükseliyor. Sovyetler bu fabrikaların kurulması için hem gerekli finansal desteği sağlıyor, hem burada çalışacak işçilere eğitim veriyor, hem de bu fabrikaların içindeki teçhizatları temin ediyor. Ama tüm bunlar halkın ve devletin çıkarına da olsa özellikle büyük sermayedarlar bu olanlardan rahatsız oluyordu. Çünkü onlara göre devlet dediğin ekonomiyle uğraşmamalıydı. Yatırım yapmak ve fabrika kurmak özel sektörün işiydi. Devlet bu şekilde davranarak onların faaliyet alanını kısıtlamış oluyordu. Ayrıca sosyalist bir ülkeyle kurulan bu dostluk onlar için pek de iyi değildi. Çünkü sosyalizm demek ekonomik faaliyetleri devletin yönetmesi, özel sektörün ve büyük sermaye sahiplerinin yok olması demekti. Mustafa Kemal Paşa hem Doğu hem de Batı'yla dostane ilişkiler kurarak her iki taraftan da gelecek desteği Türkiye'nin gelişmesi ve kalkınması için kullanmaya çalışıyordu. Ama Atatürk'ün ölümünden sonra Sovyetler Birliği'ne düşman olanların sesi devletin içinde de karşılık buldu. Böylece özellikle 1950'lerden itibaren Sovyetler komünist tehdit ilan edildi. Türkiye NATO'ya katılarak Batı blokunun yanında yer almayı tercih etti. İşte bundan sonra her şey değişti. Okullarda antikomünizm adeta bir ders gibi öğretildi. Gazeteler kızıl tehlike manşetleri attı. Filmler, diziler, karikatürler hep aynı mesajı verdi. Sovyetler kötüdür. Amerika kurtarıcıdır. Birkaç yıl öncesine kadar Türkiye'nin bağımsızlığına her türlü katkıyı sunan bir ülke artık resmi düşman ilan edilmişti. Ve aslında bu durum bütün Batı bloğu ülkelerinin hepsinde aynıydı. Bütün bir Batı medyası Sovyetlerin ne kadar da geri kalmış ve barbar bir ülke olduğundan bahsediyor, sosyalizmin ne kadar da ilkel bir sistem olduğunu söylüyordu. Böylece insanlar da Sovyetler Birliği'ni düşman olarak görüyorlardı. Ama sonra tüm toplumlar Sovyetlerin reddedilemez yükselişine tanıklık ettiler. Geri kalmış dedikleri ülke geliştirdiği Sputnik 1 ile uzaya ilk uyduyu gönderdi. Sovyet kozmonot Yuri Gagarin Vostok 1 uzay aracıyla uzaya ilk çıkan insan oldu. 1972 Münih Olimpiyatlarında Sovyet sporcular toplam 50 altın madalya kazandı. Sovyetler Birliği basketbol takımı yenilmez olarak görülen ABD'yi mağlup etmeyi başardı ve dünya şampiyonu oldu. Sovyet yönetmen Tarkovski filmleriyle, ünlü besteci Shostakovich de müzikleriyle dünyaya damgasını vurdu. Sovyetler Birliği'nin nitelikli eğitimi taşranın en ücra köşelerine bile götürebilen köy enstitüsü modeli, Türkiye dahil birçok ülke tarafından örnek alındı ve uygulandı. Peki bu başarıları kaç filmde ya da kaç oyunda gördük? Çok az. Oysa Çernobil gibi bir felaket yüzlerce kez anlatıldı. Ama tüm bu kara propagandaya rağmen Sovyetler oyun dünyasında da adından söz ettirmeyi başardı aslında. Elbette ürettikleri oyun konsolları ve bunlara yapılan oyunlar hiçbir zaman ülke dışına açılma fırsatı bulamadı.
Fakat bilgisayar mühendisi Alexey Pajitnov tarafından geliştirilen Tetris 7'den 70'e herkesin oynadığı bir oyundu. Sadece bu oyun için el konsolları geliştirildi ve dünyanın her yerine yayılmaya başladı. Bu oyun tarihinde öylesine büyük bir olaydı ki bazılarına göre Tetris'i kaç kişinin oynadığını tespit etmek imkansız bir hale geldi. Ve bugün birçok insan Tetris'in Minecraft'tan bile daha çok oynandığını iddia ederek onu dünyanın en çok oynanan oyunu olarak kabul ediyor. Peki sizlere Sovyetler Birliği'nin sadece düşman olarak gösterilmediği, hatta kahramanlıklarının da anlatıldığı bir Call of Duty oyunu var desem ne dersiniz? Soğuk bir renk paletiyle sunulan, savaşın tekinsizliğini sonuna kadar hissettiren bir atmosfer sizi anında içine çekiyor. Oyunda da tıpkı gerçekteki gibi çocuk kadın demeden önüne çıkan herkesi öldürerek ilerleyen Almanya ordusu Volga Nehri'nin kıyısındaki Stalingrad'a kadar gelmiş. Stalingrad düşerse Sovyetler Birliği de düşecek. Dehşet ve ölüm saçan Alman tanklarının önünde siper savaşı vermek neredeyse imkansız. Ama yanınızda sizi geride bırakmamaya yemin etmiş kararlı bir komutan var. Viktor Reznov. Onunla birlikte Sovyet askerlerinin tarihe geçen ve belki de bütün dünyanın kaderini belirleyen savunma taktiğini uyguluyorsunuz. Sovyetler düzenli bir ordu gibi siper savaşı vermek yerine daha küçük askeri birliklere ayrılarak cadde cadde, sokak sokak, bina bina savunma modeline geçiyor. Güçlükle manevra yapabilen panzerler sürekli yer değiştirerek dört bir koldan saldıran Sovyet askerlerine karşı çaresiz kalıyor. Keskin nişancılar, yola düşenen tuzaklar ve gerilla taktikleriyle tam 200 gün süren tarihi bir direniş gerçekleşiyor. Ve kuşatmadan 4 ay sonra gelen kış mevsimi Sovyet askerleri tarafından adeta baharın gelişi gibi karşılanıyor. Havalar soğumadan önce zafere ulaşacağını zanneden Hitler kışa karşı hazırlıksız. Hava muhalefeti sebebiyle ikmal hatlarında meydana gelen ciddi sorunlarla boğuşuyorlar. İşte bu zayıflığı gören Kızıl Ordu'nun başlattığı karşı taarruz neredeyse 2 yıl boyunca devam etti. 2 yılın sonunda karşı taarruzun etkisiyle bozguna uğrayan Nazi Almanyası arazi avantajını kullanmak için Seelow tepelerine yığınak yaparak Berlin'in önündeki son savunma hattını kurdular. Amaçları yüksek görüş mesafesine sahip ve ulaşılması zor olan bu tepelerden Kızıl Ordu'yu ağır bir bombardımana tutmaktı. Ama artık Kızıl Ordu'nun durmaya hiç niyeti yoktu. Sıra sıra dizilen Sovyet tankları savunmayı yarmaya çalışırken biz de Reznov'la birlikte Kızıl Ordu'nun dalga dalga gerçekleştirdiği piyade hücumuna katılıyoruz. Amacımız cepheden saldırmak yerine savunmayı abluka altına alarak Nazi Almanyası'na diz çöktürmek. Tüm düşman siperlerini tek tek ele geçirirken dış çeperi korumaya çalışan Alman panzerleri sıktığımız bazukalarla infilak ediyor. Saniyede 15 mermi ateşleyen Sovyet yapımı Papaşa'dan çıkan her bir kurşun Kızıl Ordu'nun zafer çığlığına dönüşüyor. Ve nihayet kuşatma başarılı olunca bitirici hamleyi yapmak üzere tanka binerek savunmanın merkezine doğru ilerliyoruz. Sovyet tankları bataklık gibi ağırlaşan toprakta güçlükle ilerlerken piyadeler el bombaları ve tüfeklerle ölümün içine doğru koşuyorlar.
Ve tam o anda desteğe gelen Sovyet pilotları attıkları bombalarla tozu dumana katıyor. Seelow tepelerinde başlayan savaşta toprağın her santimi için ölümüne bir mücadele veriliyordu. Havanın sisli, toprağın çamurlu, göğün sürekli patlayan toplarla karardığı bu cephe Alman piyadelerine mezar oluyordu. Reznov tankın üstüne çıkarak zaferi ilan ettiğinde artık geriye tek bir hedef kaldığını anlıyorsunuz. Almanya'nın başkenti Berlin. Savunmada yaklaşık 80 bin Alman askeri var. Ama bunların yarısı savaşı bilmeyen, savaşmak istemeyen yaşlılar ve sivillerden oluşuyor. Hatta aralarında ellerine zorla silah tutuşturulan çocuklar bile var. Karşılarındaysa toplam 2,5 milyon Sovyet askeri bulunuyor. Yani dostlarım, bu aslında bir savaş bile değildi. Bu savaşı kaybettiği kesinleşen bir diktatörün adeta histeri krizine girerek tüm halkını felakete sürüklemesiydi. Katyusha ismi verilen Sovyet füzeleri savunma hattını yerle bir ederken Sovyet birlikleri harabeye dönmüş Berlin sokaklarında ağır ağır ilerlediler. Almanya kalan son gücüyle tıpkı Stalingrad'dakine benzer bir savunma taktiği uyguluyordu. Yıkılmış binaların içinden çıkan keskin nişancılar, el bombası atan SS birlikleri ve her köşe başına kurulan pusular her adımı cehenneme çeviriyordu. Ama Kızıl Ordu hepsini tek tek bularak etkisiz hale getiriyordu. Oyunda da tıpkı böyle oluyor işte. Bomba yağan siperlerde, karanlık tünellerde, harap olmuş binalarda, yani Berlin'in tüm savunma hatlarında amansız bir savaş veriyorsunuz. Saatlerce süren direniş kırıldığındaysa nihayet yerdeki kızıl bayrağı alarak zaferinizi tüm dünyaya ilan etmek için ilerliyorsunuz. Ama son anda çıkan bir Nazi askeri size ateş etmeyi başarıyor. Reznov öfkeli bir haykırışla düşmanın üzerine doğru çullanarak onu öldürüyor. Sonra da yanınıza geliyor ve sizi ayağa kaldırdıktan sonra Nazi bayrağını indirmek için öfkeyle ileri atılıyor. Tozun dumana karıştığı Berlin semalarına bakarak yürürken kulağınızda Kızıl Ordu Orkestrası'nın Sovyet Marşı yankılanıyor. Ve Kızıl bayrağı Berlin'in göbeğine, Alman parlamentosu Reichstag'ın tepesine gururla saplıyorsunuz. İşte o an şunu anlıyorsunuz. Tarih gerçekçi bir şekilde anlatıldığında ucuz propagandalardan çok daha güçlü olur.